Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 11.000 kupa olacağız. Gördüğünüz gibi 10.993 kupa, hem de kulüp kuracağız. Kulüp kurduğum zaman gelmeyi unutmazsınız umarım. İlk şey 11.000 kupa olalım. Ve direkt arkadaşlar şu kutulara gittik. Bize 7 kupa lazım. Geliyor diye düşünüyor. Şu ölü. Lan. Hadi abi ölmedin. Alıyordu ha adam. Tam ultisi doldu, alabilirdi. Neyse aldık mı aldık. 7 kişi var. Bana yani şey lan. Ya öldüm. Kaç kupa aldım veya kupa aldım mı? Artı 3 çok güzel. Dördüncü olursam olacak herhalde. Yanımızda Gale doğdu. Ve sandık bulmaya çalışıyoruz derken sandığımızı bulduk. Arkadaşlar. Öldük ya. Ve öldük orada Bibi'ye. Şuraya adam geliyor diye düşünüyor. Aha bot geldi. Çok güzel. Çok güzel bot çıktı. Bu el yeneyiz o zaman büyük ihtimal. Botla ölmeyek de. Şu botun nitası da sıkıntı ya. Şimdi şöyle aldık. Tamam çok güzel. Şunu da aldık. Güzel. Ve bir kişi daha ölsün garantiliyoruz. Heh, tamam çok güzel. 11.000 kupa hayırlı uğurlu olsun. Bir şey olsun. Bu arada arkadaşlar benim ana hesabım değil. Ana hesap 20.000 kupa. Oha. Tamam bu öldü. Ben niye bunun arkasında duymuyorum?
Ya dalsam öldüyüm. Öldün. Çok güzel. Şimdi 10.000 kupamız hayırlı uğurlu olsun. Biz bu kutuları açmıyoruz, biriktiriyoruz yani. Şimdi ben bu kulüpten gidiyorum şöyle. Çıka. Basıyorum. Kulüp oluştu ya. Bastım. Kulüp adı ne olsun? Kerem olsun. Hatta Yıldırım da olsun. Çünkü YouTube kanalımın ismi. O yüzden açıklama herkes gelsin. Gereken kupayı şöyle 1000 olsun. Ondan sonra değiştireyim. Aile dostu ne arkadaşlar? Ben onu bilmiyorum. Ha, biliyorum da şey değil. Arkadaşlar yıldız yaptım şunu. Dur ya, veya bir değiştiydi. Şunu yaptım. Katılım açık olsun tabii ki de. Ve yeni kulübümüz hayırlı uğurlu olsun. Gel. Ve arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun kulübümüz. Şey oynayalım. Aynen. Tek hesaplaşmada Bayern oynayacağız. Şu an herkes gelebilir kulübe. Yani yorumlar kapalı olmazsa siz yazarsınız ki. Adı neydi ya? Biraz daha kupasını düşürür müsünüz dersiniz. Siz giremiyorsanız. Zaten az yaptım. Onu gitgide yapacağım tabi. Çoğaltacağım. 2 saattir şu adamla uğraşıyorum. Ya öldüm ya. Adam 1536 vurdu. Hayır. Öldük ya. Öldük. Şimdi ne alsak? Mike oynayalım.
Diyek ben şu ikiliye gitmez miyim? Tamam diye kaldım. Sen inşallah AFK'sındır. Güzel. Hem ulti dolduyduk hem de kestik adamı. Ya bayağı yükümüz var ya. Çok yanıma yaklaşamazlar, korkarlar. Derken adam alıyor beni. Ya ama ya yanlışlıkla hep oto bastım. Tam 10.000 kupa. Ve devam ediyoruz. Bot çıktı. Yanlışlıkla video durdurdum orada oynarken. Ölüyordum ya şu. O öldü büyük ihtimal. Hayır gelme. Gelme. Bunu öldüysek bayağı şey kazanılır ya. Öldük. Ah! Ah be. Ya. Bari videoyu biz 11.000 kupa olduk diye söyledik. Bari 10.999'da kalmayalım. Onu kasmamız lazım hemen. Ve şurada Barley var. Bunlar bot herhalde. Aynen bot, çok güzel. Güzel. Yine diyorum arkadaşlar, kulübe gelmeyi unutmayın. Herhalde ilk şey açışım kulüp. Gelirseniz sevineyim. Ah ah ölüyordum.
Bozukluklardan mı?
Bu maçtan sonra videoyu bırakacağım. <laughs> Adama yazık. Ölsün. Arkadaşlar ses geliyor olabilir. Videoya kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.